Evet sevgili dostlar, burası Fosi dediğimiz Maçka'nın Güzel Yayla köyüne bağlı Kovezana Yaylası. Bu yaylada böyle ilginç bir vadi var. Taş dolu bir vadi. Burada benim bir yeğenim var. Adı Hanife. Hanife'yi şimdi bu vadinin kenarından böyle giderken bana video çekmesini isteyeceğim. Bu karşıda gördüğünüz tepedeki yayla da Neşat Birinci, yani halamın eşinin yaylası. Kovazana'nın tepesi. Karşıda daha ileride gördüğünüz tepenin eteğindeki şu yayla, o yayla Hasan Yaylası. Burası benim çocukluğumun geçtiği yerler. Burada bir hatıra videosu çekmek istiyoruz. Fakat yeğenim başarabilecek mi bu işi onu da bilemiyorum. Yürüyebilecek mi bu? Yürüyebilir misin buradan aşağıya? Tamam. Yeğenim şimdi su kabını alacak. Kenara koyacak. Şimdi videoyu bir süreliğine Bahar'ı, evet Bahar ablamız bu. Çok cesur bir abla. Biz bununla 7 kilometre şu karşıki dumanlı yaylada gezdik. Şu karşıki dağda. O yaylanın adı neydi kızım? Bodamış. Bodamış yaylasında gezdik. Sonra ne yaptık? Şu karşı halamızın evinden şu dağdan Hasan Yaylası'na gittik. Oradan şu tepeye çıktık. Tepelerden şöyle şu dağlardan dolandık. Suyumuzu içtik. Buraya geldik. Burada bir macera yaşayacağız yeğenimle. Daha doğrusu maceranın sahibi ben. O da çekimini yapacak inşallah. Çok enteresan bir adrenalin yaşamak istiyorum. Burası çocukluğumda da hep kaymak istediğim fakat kayamadığım bir yerdi. Kısmen belki çok azında aşağısında kaymıştım. Şimdi buradan bir kayma işlemi yapacağım. Videoyu kapatacağız. Yeğenim beni şu aşağıdan bir yerden, şuradan bir yerden, tepeden beni çekecek. Benden şu taşlardan kayarak aşağı ineceğim. Hazırlıklarımızı yapalım. Az sonra videoyu çekeceğiz.